Herkese merhabalar dostlar. Gündem yine sıcak ve hareketli. Elbette tüm gelişmeler doğrudan Türkiye'yi de etkiliyor. Hemen hızlıca başlıklara bir göz atalım çünkü bizi de içine alacak üçüncü Dünya Savaşı çok kararlı bir şekilde geliyor. Birleşik Krallık yani İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın Ukrayna'nın Rusya'ya karşı daha uzun menzilli Batı füzeleri kullanma olasılığını görüşmek üzere Washington'a yaptığı ziyaret sönük geçti ama A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Rusya'nın İran'la nükleer teknoloji paylaştığı yönündeki suçlaması, Washington'la Moskova arasında canlanan nükleer restleşmeye dair endişeyi arttırdı. Putin, Kim Jong'la görüşüp anlaştı ve Ukrayna'ya karşı ateşlemek üzere Kuzey Kore'den mühimmat ve füzeleri ithal etti ve Kuzey Kore'nin yirmi dört saat çalışan fabrikalarından çıkan silahları almaya ve depolamaya devam ediyor. Bu gelişmelere eş zamanlı olarak Rusya Sovyetler Birliği zamanında nükleer denemelerin yapıldığı Novaya Zemlya yani Yeni Topraklar adını verdiği Arktik denize kıyı olan insansız alanı yeniden nükleer denemeler için açıyor. Orta Doğu'da İsrail'in kural tanımaz saldırıları hız kesmeden devam ediyor ve dehşet görüntülere tanık oluyoruz. Savaş şu an Lübnan'a sıçradı ve B O P planı gereği İran'a doğru kayıyor. Gördüğünüz gibi yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi sizlerden ricam birkaç saniyenizi ayırarak videoyu beğenerek bana destek olmanız. Yapan tüm dostlara samimi teşekkürler. Evet dostlar, bildiğiniz gibi İngiltere Storm Shadow uzun menzilli füzeleriyle Rusya'nın vurulmasına onay ve izin verdi vermesine ama İngiltere Rusya ile karşı karşıya kalabilme cesaretini gösteremediği için Amerika Birleşik Devletleri'ni de bu işin içine çekmeye çalışıyor. İngiltere Başbakanı Keir Starmer Washington'a bu onayı alabilmek için gitti ve bastırdı ama A B D şimdilik bu tuzağa düşmüş gibi görünmüyor. Videolarımda her zaman vurguladığım gibi Rusya-Ukrayna savaşının bugünlere gelmesinde Ukrayna'nın en büyük destekçisi A B D gibi görünse de aslında perde arkasında İngiltere tarafından planlanan ve kurgulanan bir oyun görüyoruz. Rusya-Ukrayna savaşı başlamadan bir sene önce Ukrayna özel birliklerinin İngiltere'de askeri eğitim alması ve İngiliz teçhizatı ile donatılması artık bilinen bir gerçek. Ve şu an dünyada sona ermeye başlayan kapitalist sistemin çöküşü yüzünden o kadar büyük anormallikler ve saçmalıklar yaşanıyor ki az önce söylediğim ve aslında çok önemli olan bu detay çok konuşulmuyor. Üçüncü Dünya Savaşı'nın ülkeler, ordular ve silahlar kısmıyla ilgili herkes yorum yapıyor ama ben bunlardan ziyade savaş neden geliyor ve nasıl çıkacak kısmıyla ilgili sizlere bilgi aktarmak istiyorum. Lütfen öncelikle şu an hayatlarımızın kontrolünün ellerimizden nasıl kaydığı gerçeğine bir bakalım. Her an her yerden yağmur gibi yağan kriminal olaylar, gittikçe yaygınlaşan Adaletsizlik duygusu ve geleceğin belirsiz oluşu. Dostlar, aranızda var mı konumu ne olursa olsun beş sene ileriyi görebilen, güvenle bakabilen? Sokağa çıktığımızda başımıza her an her şey gelebilir. Hatta evde güvenli ortamımızda otururken de sudan bir sebeple hayata veda edebiliriz veya sevdiklerimiz. Bakın, serbest piyasada iş yapanları geçtim, kamuda maaşlı olanlar veya emekli olanların bile bütün geleceği iki dudak arasında alınacak kararlara bakıyor. Yunanistan iflas ettiğinde I M F önce kamudaki bütün çalışanların ve emeklilerin maaşlarında ciddi kesintiler yapmış ve uzun yıllar sürecek şekilde dondurmuştu. Bankada parası olanlar bile izin verilen günlük limit dışında para çekememişti. Yaşı genç olan arkadaşlar merak ederse Google'dan bunu çok rahatlıkla teyit edebilirler. Haber bültenleri ve gazeteler artık neredeyse sadece şiddet, savaş, cinayet, saldırı, zam ve futbol haberleri veriyor. Ve bu gelişmeler sadece ülkemize özel değil dostlar, Orta Doğu ve Batı da bu çöküş çemberinin içinde. Daha önceki dünya savaşlarının gelişimine bakarsanız yine aynı tabloyu çok net bir şekilde görebilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle birlikte doların rezerv para ilan edilmesiyle hepimiz bu hastalıklı sisteme zorunlu olarak dahil edildik. Bir düşünün, maaşlı bir işte çalışıyorsunuz, her ay daha fazla çalışmanıza rağmen alım gücünüz sürekli düşüyor, emekliliğiniz daha ileri bir tarihe atılıyor ve önünüzü göremiyorsunuz. Veya üretim yapıyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz, gene aynı kurallar geçerli. Çiftçiler ürünlerini sokağa döküyor çünkü geçen seneye göre iki kat daha fazla para harcayarak ürettiği ürün bu sene yarı fiyatına bile satılamıyor. Ama bu sokağa dökülen ürün market raflarında geçen seneye göre dört kat daha pahalıya satılıyor ve temel ihtiyaç maddesini alabilmek için kredi kartlarıyla bankalara borçlandırılıyorsunuz. Şu an dünyada ne para sıkıntısı ne de yiyecek sıkıntısı var. Kaynaklar herkesi fazla fazla beslemeye yeterli ama bir güç bunu engelliyor. Tıpkı Birinci ve İkinci Dünya Savaşı öncesinde yaptığı gibi. Şimdi insanlar yine aynı durumda öfkeli, kızgın ve sorumlularını arıyorlar. Batı kapitalizmi on yıllardır çok iyi uyguladığı sistemi artık saklayamadığının çok iyi farkında. Özellikle Batı artık hem yaşlı hem çoğalamıyor hem yıllardır sömürdüğü ülkeler ellerinden sırayla birer birer kayıp gidiyor. Ve eğer buna müdahale etmezlerse yakın gelecekte başlarına ne geleceğini ise herkesten çok daha iyi biliyorlar. Hatırlatırım, İngiltere Hindistan'ı sömürge yaptığında harita kullanımını Hintlilere yasaklamıştı. Bunun sebebi de küçücük İngiltere'nin devasa büyüklükteki Hindistan'ı kontrol ettiğini Hintliler fark etmesin diye.
Batı kapitalizminin en büyük korkusu sömürdüğü ülke insanının bilinçlenmesi ve başkaldırmasıdır. Yine aynı İngiltere koskoca Çin'i yüz yıla yakın süre afyon bağımlısı yaparak sömürmüştü. Çinliler o dönemi utanç yüzyılı olarak adlandırıyorlar ve halen unutmuş değiller. Tekrar günümüze dönelim. Dediğim gibi kapitalist sistem artık kontrolden çıkmış bir vaziyette ve sürdürülebilirliği kalmamış durumda. Videolarımda bazen bahsediyorum. İngiltere yeniden emperyal güç olmak ve İkinci Dünya Savaşı'nda bayrağı zorunlu teslim ettiği Amerika Birleşik Devletleri'nden geri almak istiyor. İngiltere sabırlı bir planla ilk önce kurucusu olduğu Avrupa Birliği'nden ayrıldı. Sonrasında Rusya-Ukrayna Savaşı'nın baş tetikleyicisi oldu ve bu sayede Avrupa'daki eski rakipleri olan Almanya ve Fransa'yı Rus savaş makinasının önüne attı. Hem de ortağı aynı zamanda rakibi olan Amerika Birleşik Devletleri'ni yine Ukrayna Savaşı bataklığına çekti, sürekli güç ve para kaybetmesini izliyor. Elbette İngiltere yeniden eski güçlü konumuna dönen Rusya'yı planlarının önündeki en büyük engel olarak görüyor. Tabii ki bunda tarihsel düşmanlıklarının da rolü büyük. Rusya-Ukrayna Savaşı'nda evlerinden, yurtlarından olan milyonlarca çocuk ve kadın, savaşta yaralanan ve ölen yüz binlerce gencecik asker ve on binler sivil emperyal baronların umurunda bile değil. Hatta savaştırdıkları ülke nüfusları azaldıkça bu durumla ilgili uzun vadeli farklı hesaplar içerisindeler. Bu da bir sır değil. Tekrar Storm Shadow füzelerinin kullanım izni kısmına gelelim. İngiltere, Fransa ile birlikte Rusya'nın içlerini vurabilmek için izin verdi ama Amerika Birleşik Devletleri'nin izni ve teknik desteği olmadan bunu yapmaları mümkün değil. A B D içine çekildiği tehlikenin farkında ve Ukrayna'ya yapmış olduğu silah ve para yardımlarıyla bir bakıma kendi ekonomisini baltaladı ve resesyona girdi. İngiltere elbette ki Amerika Birleşik Devletleri'ni sadece Ukrayna bataklığına çekmedi, aynı zamanda zaten sıkıntılı olan Orta Doğu'da altında da imzası olan Ekim saldırılarıyla birlikte aslında en sıkıntılı yere, yani Orta Doğu bataklığına da soktu. Dostlar, bu arada Amerika Birleşik Devletleri şu an şirket ve kartellerin kontrolü altında bir devlet olmasına rağmen içlerinde halen ilk kurucu mecliste alınan kararlara bağlı, daha doğrusu bağlı olmaya çalışan bir grup daha var. Elbette bir güzelleme yapmıyorum ama Trump ve ekibi çok etik olmasa da dünyadaki savaşlar yerine Amerika Birleşik Devletleri'ni yeniden kendi iç dinamiklerine çekme hesapları içerisinde. A B D'nin dağılmasını ve iç savaş yaşamasını ancak bu şekilde engelleyebileceklerinin farkındalar çünkü.
Ayrıca yükselmekte olan Çin tehlikesine karşı temkinli hareket etmek istiyorlar. Orta Doğu'da ise İsrail kendi tarihsel planına uygun olarak bütün etik değerleri hiçe sayarak hareket etmeyi sürdürüyor. Katı bir Yahudi şeriatı ile yönetilen İsrail'in hedefi ise vaat edilmiş toprakları hayata geçirebilmek. Arz-ı Mevud yani sözlük anlamı itibariyle vaat edilmiş yer, vaat edilmiş topraklar demektir. İsrail parlamentosu Knesset'in girişinde Arz-ı Mevud haritası altın kaplama olarak yer alır ve bu haritada açıkça Nil'den Fırat'a kadar olan geniş bir coğrafya kendi toprakları olarak gösterilmiştir. Dostlar, yani bu harita Türkiye'nin de beşte birlik bir bölümünü kapsamaktadır. Yahudi kutsal kitabı Tora'ya göre de dünyaya inerek Yahudileri kurtaracak Mesih'in geleceği tarih çok yaklaşmıştır. İşte bu sebepten dolayı artık uluslararası bütün kuralları hiçe sayarak, savaş suçları işleyerek, tarihsel hakları olan vaat edilmiş toprakları ele geçirmek adına her şeyi yapmalarını kendilerine hak görüyorlar ve bunun Tanrı tarafından yüklenmiş bir misyon olduğunu düşünüyorlar. Elbette İsrail'de yaşayan ve kendini bundan arındırmış aklı başında büyük bir Yahudi nüfus da mevcut ve bunlar Netanyahu aleyhine sürekli gösteriler ve protestolar düzenliyorlar. Ama İsrail'de hükümet dinsel bir çetenin eline geçtiği için elleri kolları bağlı. Netanyahu savaş koşullarını gerekçe göstererek inanılmaz yetkilere sahip oldu ve canı ne isterse onu yapıyor. Savaşı tüm bölgeye yaymak ve büyütmek tabii ki Netanyahu'nun tek kurtuluşu. Ancak bu şekilde savaş suçları mahkemesine çıkmaktan kurtulabileceğinin hesaplarını da yapıyor. Rusya-Ukrayna savaşının başında Rusya lideri Putin'in bir sözü vardı, bunu hatırlatmak istiyorum. Biz sadece Batı'nın yozlaşmış değerlerine değil, aynı zamanda şeytani bankacılık sistemine karşı da savaş açıyoruz açıklamasında bulunmuştu. İngiltere'nin planları istedikleri gibi gitmiyor dostlar. Ukrayna Savaşı'nda tüm NATO'nun muazzam yardımlarına ve ekonomik ambargosuna karşın Rusya halen yavaş da olsa Donetsk'te koyduğu hedefe doğru ilerlemeyi kararlı bir şekilde sürdürüyor. Zelenski son A B D gezisinde büyük bir hayal kırıklığı yaşadı ve A B D'li bazı senatörler bir kısım toprakları Rusya'ya bırakarak bir barış antlaşması yapmaları gerektiğini gayri resmi olarak dikte etmeye başladılar. İngiltere'nin Rusya'nın içlerini uzun menzilli füzeyle vurdurma hamlelerine ve Kursk'a yani Rus topraklarına yapılan saldırıda İngiltere'nin etkisini bilen Rusya, Rusya'nın Sovyetler Birliği zamanından kalan askeri doktrininde Rus ordusunun nükleer silah kullanması için iki sebebe yer verildiğini, birincisinin Rusya'ya yönelik nükleer saldırı, ikincisinin Rusya'nın varlığına yönelik tehdit olduğunu hatırlatan Putin, bu doktrinde nükleer eşiği düşürmek için bir neden görmediğini, günümüzde Rusya'nın varlığını tehdit eden bir durum bulunmadığını vurgulamıştı.
Kiev'in Moskova ve Petersburg'u vurmak için İngiltere'den Storm Shadow seyir füzelerini kullanma izni talep etmesini şantaj olarak niteleyerek Rus nükleer doktrininin elden geçirildiğini üstüne vurgulayarak belirtmişti. Rusya ülkenin kuzeyinde yer alan ve çok uzun süredir kullanmadığı nükleer silah test alanını yeniden hazırladı ve nükleer silah denemelerine başladı. Gördüğünüz gibi bugüne kadar nükleer silah kozunu sadece dile getirerek Batı'ya gözdağı veren Rusya artık on yıllardır kullanılmayan nükleer silah test alanını faaliyete geçirdi ve uzun menzilli balistik füze testlerine başladı. Moskova ve Petersburg'a yapılacak herhangi bir uzun menzilli füze saldırısı karşısında eğer yanıt vermezse bunun Rusya'nın bütünlüğünü koruyamamak olduğunu iyi bilen Putin, İngiltere ve Avrupa'daki askeri tesislerin dakikalar içerisinde yok edileceğini dikte etti. Sevgili dostlar, videonun başında da aktardığım gibi şu an tüm şartlar birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nın öncesindeki şartlarla neredeyse aynı ve anlık bir karara bakıyor. Tüm bu anlattıklarım bazılarına biraz abartılı gelmiş olabilir ama unutmayın, tüm dünya bir gece içerisinde alınan ani bir kararla kapatılmış, sokağa çıkmak bile yasaklanmıştı. Bunun etkilerini halen üzerimizden tam olarak atamadık. Umuyorum gelmekte olan üçüncü Dünya Savaşı hiç gerçekleşmez ama radikal bir değişim olmazsa şu an görünen tablo çok iç açıcı değil. Çehov'un çok bilinen bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Eğer bir tiyatro oyununun birinci perdesinde duvarda bir silah varsa o silah mutlaka patlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.